Büyükşehir Başkanı'nın arkadaşlar hiçbir talebi geri çevrilmemiş. Bakınız on Eylül iki bin on dokuz tarihli Büyükşehir Meclisi'nde hemen görseli bulalım arkadaşlar, yüz milyon T L. Ekranda da gördüğünüz gibi yüz milyon T L'lik Expo yatırımı için ihtiyaç duyduğu yüz milyon T L'nin temini için AK Parti ve Cumhur İttifakı'nın da oylarıyla ve oy birliğiyle yüz milyon T L kaynak aktarılmış. Bununla da iktifa etmemişiz arkadaşlar. on dört Ocak iki bin yirmi tarihli meclis toplantısında, evet bu görsel. Ekranda görüyorsunuz, ben bunu kaldırayım. Burada da yapılacak asfalt, parke ve diğer yatırımlar için talep edilmiş, bu sağlanmış ve bunun yüzde on limiti dışında kalan yüz elli altı milyon yüz yirmi bin küsur rakama yetki verilmiş. Ne ile? Oy birliğiyle arkadaşlar. Yetmemiş, yirmi beş on bir iki bin yirmi tarihli Büyükşehir Meclisi kararıyla kırk milyon Büyükşehir Meclisimin, Meclisimizden oy birliğiyle onaylanmak suretiyle borçlanma yetkisi verilmiş. Burada şunun altını özenle çizmek istiyorum. Arkadaşlar, bu sağlanan kaynaklar Büyükşehir'in mevcut bütçesi dışındaki kaynak. Büyükşehirimizin bağlı kuruluşlarla birlikte, yani HATSU başta olmak üzere bağlı kuruluşlarla birlikte yıllık bütçesi iki katrilyonun, yani iki milyar T L'nin üzerinde bir kaynağı var hali hazırda Büyükşehirimizin. Bu biraz önce görsellerini de sizinle paylaştığım ve meclis tutanaklarıyla sabit olan, dikkat edin meclis tutanağı da altında, aktarılan kaynaklar bu iki katrilyonluk, yani iki milyar T L'lik mevcut bütçenin dışında ekstra kaynak. Oy birliğiyle verin. Bunun altını özenle çiziyorum. Büyükşehirimizin yaklaşık bir nokta bir milyar T L tescilli büyükşehir bütçesi var. Yaklaşık beş yüz milyon T L, yani beş yüz trilyon vergi gelirlerinden. Direkt Hatay'da vergi ödeyen vatandaşlarımızdan kesilen bir pay var. Oradan direkt aktarılan pay var. Ayrıca HATSU bütçesini de üzerine koyduğunuzda iki milyar T L'nin, yani iki katrilyonun yıllık bütçenin mevcudu var. O var. Biraz önce arz ettiğim ek kaynaklar sizin huzurunuzda ve oy birliğiyle veriliyor. iki katrilyon bir tarafta, üzerine verilen kaynaklar bunlar.
Bununla da yetinmedik hükümet olarak. Yerel yönetimimize yardımcı olmamız lazım. Halkımıza hizmet ediyor. Edeceğini iddia ediyor. Biz de bu şehri seven insanlar olarak yapılacak her hayırlı hizmete destek olma sorumluluğumuz var. Arkadaşlar, yerel seçimlere iki buçuk yıldan fazla zaman var. Bu şehir hizmetsizlikten adeta tel tel dökülüyor. Biz evet siyaseten rakibiz ama biraz önce de söyledim, biz bu şehri seven insanlarız. Ve bu şehre hizmet edene de sizin huzurunuzda teşekkür etmenin de erdemlilik olduğunu biliriz. Çıkar teşekkür ederiz. Allah razı olsun, şu hayırlı hizmeti yaptı büyükşehir. Bundan dolayı da milletimiz adına teşekkür ediyoruz deriz. Bu bizi küçültmez. Emin olun, sağduyulu vatandaşımız bu desteklerimiz ve bu kadirşinas yaklaşımımızdan dolayı bize olan muhabbetini artıracaktır. Biz meseleye böyle bakıyoruz. Ama maalesef bu konularla ilgili sürekli bir bilgi kirliliği var. Bakın birkaç hususun da altını çizmek istiyorum açıkçası. HADO diye bir projesi var büyükşehirimizin. Tahmin ediyorum minimum dört beş yıldır bu şehri meşgul ettiği bir vizyon proje olarak ortaya koyduğu bir projesi var. Hayata geçiremediği bir proje var. Peki biz hükümet olarak ne yapmışız buna ilişkin? Hangi destekleri sağlamışız? Yerim yok dedi Büyükşehir. Buyurun, yeni bitirdiğimiz Madenli'deki balıkçı barınağını, orada bir alanı bizim Devlet Hava Meydanları Liman İşletmeleri Genel Müdürlüğü'ne ait olan yeri Vali Bey'in öncülüğünde milletvekillerimizin desteğiyle tahsis ettik. Milletvekillerimizi, Cumhur İttifakı milletvekillerimizi altısını bir zan altında bırakacak şekilde izin alamıyorlar. Bakın yirmi gündür bekliyoruz, hiç ses çıkmadı. İzin alsınlar, benim her şeyim hazır, girip yapacağım, halkımıza hizmet sunacağım. Antakya Arsuz arasındaki mesafeyi kısaltacağım ve bu kadar insan buradan istifade edecek. Bu milletvekilleri izin konusunu bile çözemiyor dedi. Bunu duydunuz. Hatta şunu söyledi. Yıllarca mücadele ettiği, karşı karşıya geldiği, Hatay'da bakanlık yapmış bir ismi de zikrederek. O olsaydı bir telefonla hallederdi dedi. Milletvekillerimizi zan altında bırakmak için.